Covid-19 salgını nedeniyle hepimiz şu an evimizdeyiz.
Bu virüsten korunmak için temizliğimize önem vermek zorundayız.
O halde biz de evimizde üretim yapıp büyüklerimize yardımcı olabiliriz.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte evimizde doğal bir koku yapacağız. Öncelikle 1 litre suyumuzu alıyoruz. Bunun içine 2 çay kaşığı kadar karbonat katıyoruz. Evet, şimdi bunun içine bir organik koku katacağız. Ben bunları aktarlardan alabilirsiniz. Ben bunun için lavanta kokusunu tercih ettim. Bunun içine 10 damla kadar katıyoruz. Suyumuzu çalkalayacağız. Evet, şimdi sizlerle beraber evimizde hazırladığımız organik kokumuz hazır. Çok güzel kokuyor.
Doğal dezenfektan için gereken malzemeler: 1 bardak doğal sirke, 1 bardak su ve bir portakal kabuğu. İlk önce malzemelerimizi bir şişede birleştiriyoruz. Daha sonra dezenfektanımızı bir hafta dinlenmeye bırakıyoruz. Bir haftanın sonunda dezenfektanımız kullanılmaya hazır. Doğal dezenfektan kullanın, cildiniz ve doğa çiçek açsın.
Bugün bir temizlik malzemesi yapacağız. Temizlik malzememiz için gerekli olan malzemeler 4 çorba kaşığı kadar beyaz sirke ama ben de beyaz sirke olmadığı için ben elma sirkesi kullandım. 1 su bardağından biraz az su, 2 çay kaşığı kadar bulaşık deterjanı, 2 çay kaşığı kadar karbonat ve fıs fıs şişe. Şimdi fıs fıs şişemizin kapağını açıyoruz. İlk önce içine suyumuzu döküyoruz. Sonra 4 çorba kaşığı kadar ki elma sirkemizi döküyoruz suyumuzun içine. Ardından da 2 çay kaşığı kadar olan bulaşık deterjanımızı koyuyoruz. Sonra içine karbonatımızı koyacağız. Sonra kapağını kapatıyoruz.